Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görev yapacağız. <coughs> Yapabilirsem tabii. Bu nasıl bir şey anlamıyorum. Bu adam çok kötü. Görev bir de Krusty Kash kazacağız. Kendime kostüm alacağım. Bir de. Maxi'yi oynuyorum. Bu arada çok çok kolay takım çıktı. Çünkü Max seçtim. Max hızlanabiliyor. Uh, bombayı gönderdin. Şimdi ben de buradan gö- şunları gönderiyorum. Az kala daha iyi öldürecektim de neyse. <clears throat> Bu arada Jack de bu böyle maçlar için iyi. Çok iyi kaçtım ha. Azıcık kasabiliyor tabi. Hadi vur ves be. Heh, tamam. Şimdi Krusty Kash gel Krusty Kash geliyor. Her zaman gibi kötü şeyler çıkıyor. Ee, şu bazı almak çok istiyorum ya. Ama param yetmiyor oyundaki. Sonunda Dog'a bir tane daha geldi. Patrick bazı almak canım çok istiyor. Ha, bu sefer arkadaşımı davet edeceğim. Ace değildi. Jellyfishing. Gelir inşallah. Burayı editleyeceğim. Yok ya.
<coughs> Hem bu arada maça girerken aşağıdaki şeyleri unutmak çok işimize işinize yarıyor. Yani okumayı unutmayın. E, yorumları demek istemiyorum. Yorumlarda zaten ne alaka? Abi hiç görünmüyorum bu arada burada. Heh, öldü. Ha ben şu dog'u almak neden bu kadar çok istiyorum? Çünkü respawnla, res, respawnlanabiliyor. Şey ultisi varsa üstünde. Ay, görüyorum bu arada. Tamam, bu kadar yeter. Ez ya. Biz yirmi dört olduk benim sayemde. Bum. Param da geldi. Daha iyi para nasıl katılır bilmiyorum. Yarın yarın araştıracağım Brawl Stars'ta daha iyi nasıl Crust, Krusty Kash kasılır diye. Yani bu şeyler yüz veriyor. Bir de günlük ödüller var. Onlar da yüz veriyor. iki, iki yüz, yüz, iki yüz. E, yani bundan fazla bir şey elde etmem. Ben Patrick bazı almak istiyorum. Ama almak için de o şeylere ihtiyacım var. Aha kaç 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 kaç. Ha üstte teammate defeated yazıyormuş. Bak bunu bilmiyordum ha. Ölürsen şeylerini ben şeylerini ben alacağım.
Bu arada Shelly, Shelly ve Max bence aynı. Çünkü çok çok ikisi de azıcık azıcık hasar veriyorlar. Bu arada biz sekiz olduk. Bu dört. Herhalde öldüğü için. Oğlum her, herkes Piper ya. Bu nasıl iş? Piper olmasın herkes. Hayır, öleceğim. Hadi vur, hadi vur. Hadi vursana, vursana, vursana. Hayır, hayır, hayır. O öldü. Çok iyi vurdum ha. Abi şu Piper çok çok sinir ediyor ya. Neyse öldü o da. Sen de öl. Abi hadi, ha, ha, hadi, hayır, hayır, kaç, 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 kaç. Koş, koş, koş. Abi diğerkiler doğmadı. Hayır. Öldü, öldü, öl. Ölmedi, ölmedi. Yes be. Biz de doğduk. Tamam öl. Tamam, yes be. Çok iyi kazandık bu arada. dokuz kupa mı? Bayağı bir fazla ha. Bir bu kaldı paralı. Bu sefer Max oynamayayım. Byron olmaz. Aslında Gray olur ya. Gray olur. <clears throat> Dur Gray yükselteyim ben. Ya sürem bitti. Neyse. Evet arkadaşlar bu video bu kadar. Like ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.